Evet IVFA Sport seyircileri, maçlar yok ama yanımızda Ege Masterlar Futbol Federasyonu'na bağlı Bostanlı Master'ın golcüsü var. Muhteşem golcüsü.
Estağfurullah.
Goller, maçlar da yok, goller de yok. Master futbolu hakkında bize şu an pandemi var. Uzağız. Ne anlatmak istersin?
Ya tabii ki
Ersen Akışık'la beraberiz bu arada.
spor bizim için bir yaşam tarzı. Spor yapamamak ve futbol maçlarında oynayamamak bizim için büyük bir kayıp, büyük bir üzüntü. Olmadığı dönemler hayatımızdan çok şey aldığını hissettik. Hafta sonları maçlarımızın olduğu dönemler daha 2 gün önceden hazırlıklara başlıyorduk. Yememizden, içmemizden her şekilde. Ama şimdi hafta sonu geliyor. Ondan sonra hiçbir şey yok, bomboş. Hatta şöyle bir şey anlatayım. Bir gün eşimle yemek yiyoruz. Maça gideceğim ben dedim. O ilk önce algılamadı. Sonra durdu. Ne maçı ya dedi. Ya dur bozma dedim ya. Şu lafı söylemeyi o kadar çok özlemişim ki dedim. Yani bizim için büyük bir özlem.
Değil mi?
Ya arkadaşlarla beraber olmak, dostlarla beraber olmak. Yeri geldi tartıştık, atıştık ama her zaman saha çıkışında hep dostluğumuz baki kaldı. Yenmek, yenilmek hakikaten önemli değil. Maç bitince bunu daha iyi anlıyorsun. Hele ki şu oynayamadığımız bir yıllık dönemde daha da iyi anladık dostlarımızın ve master futbolunun değerini.
Evet.
İnşallah bir an önce tekrardan sahalarda oluruz diye düşünüyorum.
Tabii biraz önce söylediğim gibi bunun içinde heyecan olunca bizim yaşlarımızdaki insanlar bu heyecanı, bu adrenalini tattıkça daha genç, daha dinamik, daha güzel dostluklar ediniyor bu seviyede. Çünkü sadece İzmir içi değil, bu
Tüm Türkiye'ye yayılmış durumda, doğru.
civardaki takımlar, tüm Türkiye'deki master takımları da veya sporcuları da dahil herkes aynı sıkıntı içinde.
Evet.
Sadece futbol değil, heyecan da yok. Heyecansız bir alıştığımız spora heyecan da bitince biz de bittik. Yani aslında şu an çok karamsar bir dönemdeyiz.
Evet.
İçimize attığımız, futbolla yatıp kalktığımız dönemlerde şu an futbolsuz bir dönem geçiriyoruz. Futbolu ne yapıyoruz? Seyrediyoruz. Bu da yetmiyor zaten bize.
Aynen, doğru. Ya şimdi pandemi yani yaşam dünyadan çok şey aldı götürdü. Ya şimdi ya masterlar top oynasa ne olur, oynamasa ne olur diye düşünenlere bile şunu söylemek istiyor. Bizim yaşam tarzımızda bu master çok önemli yer tutuyor. Hele ki 40 yaş üstünde.
Kesinlikle.
Yani ya insanlar belki böyle ya olsa ne olur olmasa ne olur diye düşünüyor ama bizim için öyle değil. Bu olayı teneffüs etmiş insan için çok zor.
Evet.
Yani bir an önce maçların başlamasını istiyoruz.
Sadece futbol oynayan erkekler değil, eşler de veya aileler de kaynaşıyor.
Tabii ki yani.
Bu arada çocuklarımız da kaynaşıyor. Daha rahat eve gidiyoruz.
Aynen öyle.
Ferhat'ımız olarak. Bir şey söyleyeyim. Master futbolu yok. Şu an bununla ilgili bir slogan bulsak veya bir şey söylesek, yani master futbolu için ne dersin? Yani ne söylemek istersin?
Allah, master futbolu yoksa yaşam da yok benim için.
Evet. Eksik, yani yaşamımızda eksik bir tarafımız şu an onsuz geçiyor.
Şöyle söyleyeyim Yüksel abi.
Bir tarafımız eksik.
Bir alıntı yapayım bir filmden. Yani yaşam bizim hayatımız bir puzzle'sa master futbolu da o puzzle'ın, hani böyle puzzle yaparsın bir tane ararsın ya bunu nereye koyacağız? O puzzle'ın en önemli
Evet. Onu koyduğun zaman mutlu olursun.
taşlarından biri. Onu koyduğun zaman mutlu hem böyle bedenen hem ruhen mutlu oluyoruz. Her şeyi boş ver. Her hafta arkadaşlarımızla, dostlarımızla karşılaşıyoruz.
O zaman master futbolu başlasın. Sporda puzzle'ımızı yerine koyalım ve adrenalin ve heyecanla mutlu olalım.
Koyalım. Mutlu olalım.
Röportajımız, muhabbetimiz. Bu arada Ersen'i buradan geçiyordu, çevirdik. Yani bir söyleşi yapacağız diye güzel bir şey oldu.
Sağ olun.
Harika bir şey oldu. Teşekkür ederiz katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Ben herkese, tüm dostlara buradan selam söylüyorum.
Eksik olma. Bu mesajı, evet.
Bir an önce dostluk içerisinde, o mücadelenin içerisinde olmak istiyorum.
Bu arada üzülerek söylüyoruz. Gollerini göremediğimiz Ersen Akış'ı bu videonun içinde bazı gollerinde yayınlayacağız. Göreceksiniz. Kendisi de hatırlasın özlediğimiz goller. Bu arada IVFA Sport'u YouTube'dan, Instagram'dan, Facebook'tan ve Twitter'dan takip etmeyi, YouTube'da abone olmayı unutmayınız.
Bir de Telegram'a da gir, oradan da takip edelim onu.
Teşekkür ederiz. Evet.
Bir o kaldı zaten.
Sen de söyle istersen IVFA Sport'u
IVFA Sport'u YouTube, Instagram, Facebook'tan ve tüm sosyal mecralardan lütfen takip edin.
ve tüm sosyal... Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ve top ağlarda 1-1. 1-1. Gol Ersen. Tebrikleri kabul ediyor. Skor 1-1. Golü biliyor. 2-0. Bostanlı Masterler. Şut ve top ağlarda Ersen. Durum 5-0.
Dakika. Offside yok. Ersen şut ve top ağlarda. Skor 6-0 oldu. Murat. Murat ortası dışarı çıktı. Teco şut. Kale son anda çeldi. İkinci şut. Top ağlarda gol. Ersen Bostanlı 1-0 öne geçiyor. Dakika 23. Bostanlı 1. Ersen alışılagelmiş pozisyonu gerçekleştiriyor. Yine böbreğin ve başkanın alnından öpüyor. Bostanlı kulübesinde tebrikleri kabul ediyor Ersen.